Selamlar dostlar, merhabalar. Bu videoda 1 Ekim Pazar günü maçlarını değerlendireceğiz. Evet, videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Videoya like'larınızı bekliyorum. Videoya beğenileri atıyoruz ve hızlı hızlı maçlara geçiyoruz. Öncelikle şunları hatırlatıyorum. Evet dostlar, pazar gününden katıl üyelerine tek maç önerisinde bulunuldu. Tek maç önerisi paylaşımı yapıldı arkadaşlar. Sizler de bu maçı görebilmeniz için YouTube Topluluk Odası bölümüne üyelik oluşturarak paylaşımları kanalın topluluk sekmesinden görebilirsiniz arkadaşlar. Tabi o maçın yanına bir maç daha paylaşıldı aslında. Pazar gününden toplamda 2 maç paylaşıldı. Bir maçın oranı daha da güzel zaten. Daha da yüksek, bir maçın tabii ki daha da düşük oranı var. Bunlar katıl üyelerine paylaşıldı arkadaşlar. Sizler de katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak paylaşımları kanalın topluluk sekmesinden görebilirsiniz. Hem fikirdeysek sizler de alıp değerlendirebilirsiniz. İsterseniz kombin yapabilirsiniz. İsterseniz tek maç olarak da değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Ben pazar günü içinde tek maç önerisinde katıl üyelerine bulundum. Dediğim gibi normal şartlarda aslında tek maç önerisi ben paylaşmıyorum. Yani içeriklerde yok aslında. Paylaşmıyorum derken içeriklerde yok. Fakat ben katıl üyelerine zaman zaman gene tek maç önerilerini paylaşıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ama bu değişecek. Bir katıl tanıtım videosu da yayınladım bu arada arkadaşlar. Onu izleyin. Katıl tanıtım videosu yayınladım. O videoyu izleyin. Bunları ben değiştireceğim. Normalde şimdiden değiştirecektim arkadaşlar. Bakın şimdiden değiştirecektim. Bu videoda söyleyeyim. Fakat bir ay daha uzattım. Normalde sezon başı ben demiştim 2 ay yapacağım. 2 ay oldu. Ve bir ay daha uzatma kararı aldım. Bir ay boyunca daha aynı bu şekilde, yani 150 TL'den paylaşımları görmek isteyenler görebilir. Maç önü tahminleri paylaşılıyor bu arada arkadaşlar. Tek maç önerileri normalde içerikte yok fakat ben gene de zaman zaman katıl üyelerine yararlansınlar diye paylaşıyorum. Sizler de oradan görürsünüz. Hem fikirdeysek değerlendirmek isteyen dostlarımız varsa değerlendirsinler diye. Bunlardan, ayrıcalıklardan yararlanmak isteyen dostlarımız kanalın katıl butonu var arkadaşlar. Tıklayın, en aşağı inin, YouTube Topluluk Odası bölümü var. Oradan üyeliğinizi oluşturun sevgili dostlar. Aylık 150 TL, günlük 5 lira, günlük markete gidip anca su alınan bir fiyat arkadaşlar. Günlük 5 liraya su alırsınız anca marketten. Kafede zaten alamazsınız. Dediğim gibi çok uygun, çok ucuz bir fiyat. Bir ay daha bunu uzatma kararı aldım. Fakat bir ay sonra bunların hepsini değiştireceğim arkadaşlar. Yine bu şekilde paylaşımlar. Bir ay sonra zaten değiştirdiğim zaman ben onun haberini katıl üyelerine paylaşırım. Zaten videoda da belirtirim, açıklamaları yaparım arkadaşlar. Evet, videoyu beğendik ve hemen maçlarımıza geçiyoruz arkadaşlar. Maç tahminleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Bu arada kanala destek olmak isteyen sevgili iddaa sever izleyicilerimiz de varsa katıl butonunda kanala destek bölümlerimiz de var. Oradan kanala destek de olabilirsiniz sevgili dostlar.
Evet, pazar günü saat 4'te oynanacak bir maç, Fenerbahçe Çaykur Rizespor karşılaşması. Şimdi Fenerbahçe son maçını hafta içi oynadı. Kimle? Başakşehir'le. Zaten maçı izliyorum. Dakika 10'da maç 2-0. Dakika 20 3-0. Değil mi? Maç 4-0 bitiyor işte. Szymański falan çok klas golü bırakıyor falan filan. Yani 4-0 çok rahat evinde kazandı Fenerbahçe arkadaşlar. O karşılaşmayı. Kazanmasını zaten bekliyordum da fakat maç önü 4-0 desen ben inanmazdım arkadaşlar. Yani ben 2-0, 2-1 ayarı bir skor beklerdim yani. Fenerbahçe çok rahat kazandı. 4-0'lık gibi net bir skor elde etti Fenerbahçe. Gene kendi evinde oynayacaklar Kadıköy'de. Ağır favori olduğunu düşünüyorum ben sevgili dostlar. Resmi yerlerde oran 1.18'e kadar düştü şu an arkadaşlar. Türkiye'de oranları 1.18'e kadar çektiler. Bakın ben baktığımda 1.24 oranı vardı. 1.18'e kadar çektiler. Şimdi siz bu videoyu muhtemelen cumartesi ve pazar günleri izleyeceksiniz. Ben bu videoyu daha cuma günü saat 6 şu an. Saat 18.00 yani o civarda videoyu çekiyorum. Fakat siz cumartesi ve pazar günü bu videoyu izlersiniz. Belki siz izlerken oran moran da bırakmayabilirler. 1.10'lara kadar da belki de çekmiş olurlar arkadaşlar. Söyleyeyim. Yani acayip düşürüyorlar çünkü. Hemen ben size en ideal tercihim maçta Fenerbahçe zaten bu kadro kalitesiyle evinde kazanır. Ligin en güçlü zaten iki takımı Fenerbahçe. Galatasaray bu takımları yenmek çok zor olduğunu düşünüyorum ben. Fakat burada Fenerbahçe'den ben kendi evinde bir galibiyet bekliyorum arkadaşlar. En ideal tercihim Fenerbahçe galibiyeti burada. Fenerbahçe kazanır düşüncesindeyim. Evet, baktığımız zaman da Avrupa'da arkadaşlar Avrupa oranları şu an güncel olarak 1.34 bulunuyor. Evet, Türkiye'de 1.18, Avrupa oranı ise 1.34. Aklınıza yattıysa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Oranları yükseltmek isteyenler maç sonu 1 ve 1.5 gol üstü yaparak oranları arkadaşlar Türkiye'de 1.30'a kadar çıkarabilirsiniz. Bu maçla ilgili benim düşüncem bu. Fenerbahçe'den galibiyet bekliyorum. Evet, geçiyoruz bir diğer maça. AZ Alkmaar karşılaşmasına geçelim. Hollanda Ligi'nden bir maç. Şimdi AZ Alkmaar burada Sittard'la oynayacak. Geçtiğimiz günlerde gene bir maç yapmıştı AZ Alkmaar. Herakles'e karşı bakın. Herakles çok gol yiyen bir takımdı. Fakat maç 1-1 sonuçlandı. İkinci golü gelmedi AZ Alkmaar takımının. 1-1 sonuçlandı orada. Oysa ki bayağı pozisyona da girdi Alkmaar o maçta yani. 20 tane şut çektiler. Fakat gol gelmedi. Gol olmayınca olmuyor biliyorsunuz yani. Atamadılar. Atsalar 2-1 kazanırlardı o karşılaşmayı. Fakat onca pozisyona girmelerine rağmen o ikinci golü bulamadı AZ Alkmaar takımı. Fakat burada ben bir iki gol atmasını bekliyorum arkadaşlar. AZ Alkmaar'ın burada 2 gol bulur diye düşünüyorum bu maçta. 1.5 gol üst tercihim var burada. Oranı Türkiye'de 1.25 arkadaşlar. Hemen Avrupa oranını söylüyorum. Tam 1.40 oranı var sevgili dostlar. Aklınıza yattıysa isteyenler değerlendirebilirler.
Evet, geçtik Adana Demirspor Alanyaspor maçına. Adana Demirspor'da hafta içi erteleme maçı vardı bildiğiniz üzere. Adana'da oynanan bir karşılaşmaydı. Beşiktaş'ta oynamışlardı ve maçı 4-2 kazandılar. Net bir skor elde ettiler. Yani Adana Demirspor o maçtaki düşüncemiz zaten karşılıklı gol vardı. Gayet güzel, başarılı şekilde sonuçlandı. 4-2 bir sonuç çıktı arkadaşlar o maçta. Adana Demirspor zaten etkili bir takım. Yani bu ligin, bizim ligimizin güçlü takımlarından biri. Anadolu takımlarına baktığımız zaman da zaten en güçlü takımlardan biri. Yani bu takım üst sıralara oynayacaktır zaten, böyle hani ilk 5, ilk 6, ilk 5'tir zaten bu takımın normal hedefi. Onu söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Hatta ilk 4, 3 yani bunlar olabilir. Adana Demirspor, Trabzonspor, Beşiktaş. Yani bence bu üçü aynı güç seviyede arkadaşlar. Bakın bu üç takım bence güç bakımından aynı seviyede. Fenerbahçe, Galatasaray en üst seviye. Onların bir alt seviyesi işte Beşiktaş, Trabzonspor, Adana Demirspor. Bu üçü gelir. İşte arkadan Başakşehir falan gelir böyle kadro kalitesi güçlü bakımından. Bunlardır yani. Kazanır bence arkadaşlar. Adana Demirspor'dan galibiyet bekliyorum. Maç sonu bir oranı gene hafiften indirme yapmışlar Türkiye'de. Türkiye oranlarını da 1.55 olarak görüyorum. Avrupa oranlarına göz attım ise arkadaşlar Adana Demirspor galibiyeti 1.77 bakın. Yüksek oran. Yani Avrupa'da 1.77 oran açmışlar bu maça. Yüksek orandan değerlendirmek isteyenler Adana Demirspor bu oyunuyla birlikte buradan bir galibiyet çıkarmasını ben bekliyorum. Adana Demirspor kazanır düşüncesindeyim ben sevgili dostlar. Evet, devam edelim. Geçtik Konyaspor Beşiktaş mücadelesine. Evet, Beşiktaş'ta kötü gidişat devam ediyor. Zaten daha önceden de söylemiştim. Beşiktaş zaten işte ne zaman bir ay sonra mı ne şey başlayacak ya bu Afrika kupa elemeleri falan filan. Beşiktaş'ta zaten adam kalmayacak. Bütün oyuncuları Afrika Kupası'na gidiyor. Zaten şampiyonluk adayım falan değil bu sezon Beşiktaş benim. Şampiyonluk adayım Galatasaray ve Fenerbahçe. İkisini de %50 olarak görüyorum. İkisinin arasındaki oynanacak maçlar şampiyonluğu belirler bence sevgili dostlar. Ya Beşiktaş burada da yani kaybetmez artık yani diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakın yani. Yani artık yani kazanırsa kazanır fakat Konyaspor da tehlikeli bir takım. Özellikle içeride oynuyor. Tehlikeli bir takım. Geçtiğimiz sezon bir beraberlikleri vardı yanılmıyorsam. Şuradan bir göz atayım bakayım. Evet, geçen sezonda bir beraberlikleri olduğunu görüyorum arkadaşlar burada Beşiktaş, Konyaspor'la Beşiktaş'ın oynamış olduğu maça baktığımız zaman da son maç Beşiktaş'ın evinde oynanan maç 3-3 beraberlikle sonuçlandı. Yani Konya sıkıntı çıkarabilir mi? Çıkarabilir. Yani bu maç 2-2 berabere biterse çok şaşırmayalım arkadaşlar. İdeal tercihim bu maçta Beşiktaş yenilmez. Evet, Türkiye'de 1.20 oranı var. Avrupa oranına baktığım zaman da arkadaşlar Beşiktaş yenilmez 1.32. Yani en ideal tercihim benim bu maçta bu. Gollere gitmek isteyen tabii gidebilir. Karşılıklı gol var. 2.5 gol üst seçenekleri de bekliyorum arkadaşlar bu karşılaşmada. Dediğim gibi Beşiktaş bu maçı ya kazanır en kötü yenilmez diye düşünüyorum. En ideal tercihim bu. Oranlara baktığımız zaman da Türkiye'de 1.20 bantlarında, Avrupa'da ise 1.32 bantlarında oran açılmış. Fakat haftanın yani tehlikeli maçlarından biri olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş adına beraber biterse çok şaşırmayalım arkadaşlar. Evet, geçelim.
Eyüpspor maçına gelelim. Evet, Sakaryaspor Eyüpspor maçı. Zaten Eyüpspor bu ligde de arkadaşlar full kazanıyor. Şu ana kadar oynamış oldukları maçlara göz attığımız zaman da 6'da 6 yaptılar ve 18 puanı bulunuyor. Sakarya'da alt sıralarda 14. sırada olan bir takım ve 5 puanı bulunuyor. Bunlar da geçtiğimiz hafta bir hoca değişikliğine gitmişti. Tuncay Şanlı'yı getirdiler. Oynamış oldukları Sakarya Bodrum'la oynadı bu arada. 2-0 kaybetti. Son maçında Çorum'la oynadılar. Aynen, Tuncay Şanlı o zaman gelmişti. Tuncay Şanlı eski Fenerbahçe'nin futbolcusu. Eyüpspor'da da kim var? Arda Turan var. O da eski Galatasaray'ın futbolcusu. Baktığımız zaman da güzel bir maç olabilir arkadaşlar. Fakat yani dediğim gibi kötü giden bir Sakarya takımı var. Gol atmakta sıkıntı çeken bir Sakarya takımı var. Çok formda giden bir Eyüpspor takımı var burada. Ben Eyüpspor'dan galibiyet bekliyorum arkadaşlar. 1.58 gibi bir oran açmışlar. Bakın gayet yüksek, güzel bir oran. Eyüpspor galibiyeti. Ben Eyüpspor burada kazanır düşüncesindeyim. Avrupa oranlarına göz attığım zaman da evet, Eyüpspor'un 1.74 oranı var arkadaşlar. Yani bu maça yüksek orandan değerlendirecekler. 1.74 değerlendirebilir. İdeale çekmek isteyenler yenilmez alsın arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de oran yok. 1.07 oran açmışlar da buraya. 0.2 çifte şans 1.07'den buradan oynanmaz da ama Avrupa'dan oynanır. Çünkü 0.2 çifte şansa 1.20 oran açmışlar. İdealciler böyle bu maçı ideal kuponlarına koyabilirler yani. Ben burada Eyüpspor'un bu kadar formda giden bir Eyüpspor'un ve bu kadar kötü giden bir Sakaryaspor'a karşı kaybedeceğini düşünmüyorum. Hatta galibiyetini bekliyorum ben arkadaşlar. Evet, devam edelim. Geçtik son maça. İspanya La Liga Atletico Madrid Cadiz. Evet, videoya like atmayan dostlarımız varsa hemen hatırlatıyorum. Like'ları atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Videoyu beğeniyoruz. Evet, videoya like'larınızı bekliyorum. Son maç. Sizler de katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak katıl üyelerine yapılan paylaşımları oradan görebilirsiniz. Hem fikirde olduğumuz maçları değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, geçtik Atletico Madrid Cadiz mücadelesine. Son maçımıza Atletico Madrid'de güzel gidiyor. Oynamış olduğu son maçın Osasuna deplasmanında 2-0 kazandılar. Son dakikalara doğru her iki takıma da bir kırmızı kartlar çıktı zaten bu maçta da. Cadiz'le oynayacaklar. Ve bu maçta da arkadaşlar ben galibiyet bekliyorum Atletico Madrid'den burada. Çok fazla uzatmaya gerek yok diye düşünüyorum. İyi oynuyorlar ve burada da kendi sahasında taraftarlar önünde ben Atletico Madrid kazanır düşüncesindeyim arkadaşlar. Zaman zaman zorlanır mı zorlanır fakat eninde sonunda o golleri bulur ve kazanır diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Atletico Madrid zaten iç sahada oynamış olduğu iki maç şu ana kadar. İki maçın ikisinde kazandılar. İç sahada 3. maçına çıkacaklar arkadaşlar. Ve bu maçı da ben kazanmalarını bekliyorum. En ideal tercihim maç sonu 1 olacak burada arkadaşlar. Türkiye oranlarına baktığım zaman da 1.23 oranı var. Fakat oranı yükseltmek isteyen dostlarımız Maç sonu 1 ve 1.5 gol üstü yaparak 1.40 bantlarına oranı çıkarmış oluyorsunuz. Veya ev 1.5 gol üstü 1.34 yaparak da oranları 1.34'e kadar çıkarmış olursunuz sevgili dostlar. Fakat Avrupa oranlarına baktığım zaman da düz maç sonu 1'in oranı arkadaşlar 1.41. Evet, 1.41 şeklinde gayet güzel bir oranı var zaten. İsteyen dostlarımız da düz maç sonu 1 alarak bu maçı değerlendirebilirler. Evet, tüm iddaa severlere bol şans diliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.